Videoyu da kayda almaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar DEM haritasını bu şekilde oluşturduk. Ne yaptık? Gittik Google Earth'tan ya da herhangi bir yerde. Bu hazır bir katman da olabilir. İlle de siz çizmeniz gerekmiyor. Yani hazır bir katmanı alabilirsiniz bir yerden. Onu götürdük şeye, bu siteden. Bu siteden elde ettik verilerimizi, oraya ait verileri. Tabii ki farklı uygulamalar da mevcut olabilir. Mesela gidip mesela kızılötesi değerleri de bulabilirsiniz bu şekilde. Kızılötesi gibi farklı değerlere baktığınız zaman şeylerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Mesela atıyorum toprak nemi ya da işte yerin sıcaklığı ve bunun gibi veriler de bazen bedava bir şekilde veriliyor böyle bir sitelerden. Global Mapper gibi uygulamalarda bunlar biraz daha detaylı bir şekilde sağlanıyor size. Ama dediğim gibi program bedava olmadığı için herkes ulaşamıyor. Maalesef kırığını da öneremiyoruz size. Bu şekilde bir DEM haritası oluşturduk. Şimdi başka bir uygulama yardımıyla bakalım nasıl yapıldığına. İşte diyelim ki bu şekilde bir siteyi kullanmak istemiyorsunuz. Kendiniz noktaları alıp ya da daha önce alınmış olan dürbün yardımıyla, Teodek Nivo yardımıyla alınmış olan şeyleri, noktaları kullanmak istiyorsunuz. Bunun için çeşitli yöntemler var. Biz istasyon uygulamalarında da zaten buna benzer bir çalışma yapacağız. Ama burada biraz uygulamaların arasında biraz fark olduğu için yine de bu Google Earth yardımıyla bu verileri analiz yapacağız. Ama burada gösterdiğimiz şeyler de o noktasal, yani bölgede alınan, sahada alınan uygulamalar üzerinde de yapılabilir. Buna örnek olarak gelelim mesela Ağrı Dağı'nı alalım. Ağrı Dağı'nın topografisini, yani işte DEM haritasını oluşturarak ve en sonunda şeye götürerek, QGIS ortamına götürerek onun topografyasını oluşturalım arkadaşlar. Böyle bir herhangi bir yerde göl ya da bir dağ olabilir ya da herhangi bir konum olabilir. Bu uygulama biraz daha kaba olduğu için Google Earth'ta dediğim gibi detaylar çözünürlüğü az olduğu için yükseklik farkı az olduğu yerlerde aldığınız zaman kötü sonuçlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Onun için ben daha dağ gibi bir bölgeyi tercih ettim burada. Ama burada hedefimiz işte daha çok şeyi işte nokta şeklinde alınmış koordinatları nasıl bir Topografi haritası oluşturmak için kullanabileceğinizi öğrenmek ve böyle bir uygulama yapmak. Burada işte belli bir dağımız var, Ağrı Dağı. Bunu bu sefer yol yöntemiyle yapacağız. Yol ekle tıklıyoruz. Mesela buna Agri diyorum. Tavsiyem size Türkçe alfabe kullanmayın. Programların bazısında sıkıntı çıkıyor. Onun için olabildiğince İngilizce alfabesini kullanın. Agri diyorum buna. Ve yine de kapatmıyorum. Burada o yapmanız gereken şöyle, olabildiğince fazla nokta almak. Bunun için bir rota oluşturuyorum. Bakın şu şekilde. Genellikle bu sistem tercih ediliyor. Bakın bölgeden olabildiğince fazla nokta alıyoruz. Bir de dikkat etmeniz gereken şey şu. Daha detaylı bir şekilde çizilmesini istediğiniz yerlerde biraz daha konsantrasyonu çoğaltmanız gerekiyor. Yoğunluğunu çoğaltmanız gerekiyor noktalarınızın. Mesela ben zirvenin daha düzgün bir şekilde alınmasını istiyorum. Bunun için oraya biraz daha odaklı bir şekilde nokta alacağım aynı zamanda. Bakın böyle karalıyorum. Bakın zirve etrafında noktalarımı sıklaştırıyorum giderek. Mesela daha açıyorum. İşte bu şekilde. Bunlar sizin sahada direkt ölçtüğünüz noktalarda olabilir dürbün yardımıyla, bilginiz olsun. Burada hedefimiz yani iki uygulamayı birleştirmek. Tabii ki farklı bir istasyonla ilgili uygulamalarımızda göreceğiz bunun benzerini. Tamam, bakın böyle bir alanı seçtim. Yani bu kırmızı noktalar da veriler kotu hem x'i hem y'si, yani enlem boylamı ve aynı zamanda noktanın, o bölgenin kotu da alınmış oluyor. Agri diye kaydoldu buraya. Şöyle ekleyip çıkartabilirsiniz. Bunu da yine de kaydediyorum ben. İkinci bir dosya oluşturuyorum. 2 diyelim buna. Agri hem KMZ hem KML uzantısını kaydediyorum.
Bakın bölgemi aldım. Belli tamamen. Mesela siz havza eğer çalışıyorsanız mesela Van üzerinde çalışmak istiyorsunuz. Şey yapabilirsiniz. Onun sınırlarını seçebilirsiniz. Ya da havza çapında çalışmak istiyorsunuz. Mesela belli bir nehrin havzasını çalışmak istiyorsunuz. Sadece o bölgeye ait ve bölge etrafında o noktalarınızı çizebilirsiniz. Böylece fazladan da bir şey yapmamış olursunuz ve daha detaylı ve daha ince çalışmalar yapmış olabilirsiniz. Böyle biz bölgemizi aldık. Şimdi kaydedilmiş olan veriler şu şekilde. Ben göstereyim size. Burada KML ve KMZ uzantısı şeklinde oluyor. Bu KML ve KMZ genellikle CBS uygulamaları yardımıyla sadece okunabilir. Bunu çevirmeniz gerekiyor. Bir tablo şeklinde çevirmeniz gerekiyor. Bunun için çeşitli uygulamalar var. Bunun bir tanesi TCX Converter. Bu da bildiğim kadarıyla bedava değil yine de. Uygulamasını gösterebilirim belki. Bir de şöyle bir alternatif siteler var. O dersin sayfasına da ekledim e-kampüste. GPS Visualizer diye bir site var. Bunun gibi bir sürü site bulabilirsiniz internet ortamında. Onda da mesela KML to mesela coordinate ya da buna benzer anahtar kelimelerini aratırsanız eğer önünüze gelebilir. En meşhurlarından bir tanesi GPS Visualizer. Tıklıyorum. Bakın şöyle bir şey var. Burada GPS ve koordinat sistemiyle ilgili bir sürü farklı uygulamalar var yapabileceğiniz. Bizim hedeflediğimiz şey burada Lookup Elevation. Burada Digital Elevation üzerinde çalıştığımız için buradaki konum ve yükseklik bilgilerini çevirmek istiyoruz. Bunun için bu seçeneğini seçeceğiz. Bakın burada konuyla ilgili bazı detaylar veriliyor. İşte isterseniz bakabilirsiniz. Kendiniz harita üzerinde de çizebilirsiniz. Burada dosya yükleyeceğiz. Çünkü biz Google Earth'ta zaten oluşturmuştuk katmanımızı. Tıklıyorum. Ve ikinci şeyde Ağrı Dağı'nı yükledim. KML'si buraya. Ya KMZ'si de yükleyebilirsiniz, fark etmez. KML ya da KMZ'sini yüklüyorsunuz. KMZ genellikle tercih ediliyor. Bu GPS Visualizer'da bilginiz olsun. Seçebilirsiniz, kendiniz çizebilirsiniz. Burada zaten çizdiğimiz için Convert and Add Elevation sistemi tercih ediyoruz. Bunun için GPS Coord sistemi değil de Plain Text sistemini tercih ediyoruz. Ve Convert diyoruz.
Bu koordinata göre oradaki X ve Y koordinatına göre bakın şeyleri çeviriyor ve oluşturuyor. Bakın koordinatların, farklı koordinatların yükseklikleri bakın 825.6, 823.8. Bunların da şeyi 1 metre açık denizlerden olan mesafesini gösteriyor. Bu tabloyu taşıyacağız ve kullanacağız. İleride mesela kendiniz ölçtüğünüz verileri de bu şekilde şey yapabilirsiniz. Oradaki ölçülen noktanın GPS koordinatlarını, enlem boylamını ve işte seviyesi ya da işte kullandığınız, uyguladığınız verinin değerlerini de ekleyerek CBS uygulama ortamına taşımanız gerekiyor. Böyle bir text for uzantısında bir dosya bize sağlıyor. Download yapıyoruz. Bunu Ağrı Dağı'nın dosyasını taşıdım. Şimdi eğer bunun üzerine tıklarsanız görebilirsiniz. Bu ayrıştırılmış metin cinsinden. Bunu bakarak fark edemezsiniz. Çünkü bitişik bir şekilde yazılmış. Programlar bunları kafadan belli bir kriterlere göre kendileri sınıflandırıp ve tabloya indirdikleri için, çevirdikleri için daha kolay bir şekilde size görüş açısı sağlıyorlar. Seçeneklerimizde mesela boşluk diye seçersek her boşluğu bir hücrelerin arasındaki mesafe olarak algılayacak ve böylece kolon sayısına göre ve rakamlara göre kendisi ayrıştıracak. Bakın oluşturduk katmanımızı da. Bu sitede kullandık. Bunlar şu an kenarda dursun. Geliyoruz yeni bir CBS uygulaması açıyoruz QGIS'te. Bakın şöyle bir bakın vektörümüz vardı, raster'ımız vardı. Bir de sınırlandırılmış metin. Yani biz metinden direkt bir tablodan ya da Excel dosyası olabilir ya da şeyden olabilir, bir text formatından olabilir. Verilerimizi ekleyebiliriz bu şekilde. Şöyle yine de kodlama sistemi tüm katmanlar arasında aynı olması gerekiyor. Çünkü kodlama sistemi ve koordinat sistemi değiştirirse, mesela bakın burada geometri koordinat sistemi hepsinde aynı olması gerekiyor. Yani kullandığınız katmanlarda muhakkak böyle mesela diyelim ki bir harita kullanıyorsunuz. Mesela harita komutanlığından aldınız. Onun koordinat sistemine dikkat etmeniz gerekiyor ve kendiniz oluşturduğunuz koordinat sistemini de ona göre tercih etmeniz gerekiyor. Eğer değilse onunla aynı olan koordinatları tercih edin. Daha sonra çevirin ya da değiştirin koordinatını. Bu size tavsiyem benden.
Dosyayı seçiyoruz. İkinci sayfadan bakın buraya getirmiştik zaten. Aşağıda gösteriyor. Bakın latitude, longitude, altitude, enlem, boylam ve yükseklik. Bunun için çeşitli şeyler önünüze sunuyor. Bakın sekme mi yoksa nokta virgül mü? İşte nasıl ayrıldıysa ona göre şey yapabilirsiniz. Yani mesela kendiniz Türkçe metinlerde mesela nokta virgül kullanmış olabilir ya da işte virgül kullanmış olabilir. Onun için bu seçenekleri seçip de bu tablonuzu oluşturmanız gerekiyor. Önemli olan enlem ve boylam ve yüksekliğin bir sütunda ayrı ayrı bir şekilde bulunması ve olması. Şimdi tamam diyorum. Ekle dediğim zaman bu şekilde. Bakın bunların noktalarını ekledi. Bu vektör cinsinden ve nokta niteliğinde olan veriler. Burada az önce de o yol haritasını çizerek kullandığımız noktanın koordinatları ve yükseklikleri var. Sizde belli bir bölgedeki mesela kuyular olabilir, meteoroloji istasyonları olabilir, debi ölçme istasyonları olabilir ya da işte atıyorum bir barajın, binanın ya da herhangi bir şeyin yapımında yapılmış sondajlar olabilir. Bunun gibi farklı noktasal veri ve GPS koordinata sahip veriler önünüze gelebilir. Şimdi bunların hepsinin bir şey var, değeri var, yükseklik değeri var. Bunları ayırt edip ve şeye oluşturmamız gerekiyor. İlk başta DEM haritasını oluşturacağız. Bunun için DEM haritasını oluşturmak için iki farklı yöntem var. Birincisi daha çok tercih ediliyor. O da Natural Neighbor yöntemi. Natural Neighbor doğal komşu metodu ve aslında bir interpolasyon yöntemidir. İnterpolasyon yöntemiyle şöyle tıklıyoruz. Katmanı seçiyoruz. Burada bu katmanın içerisindeki hangi kolonu almak istediğinizi belirtiyorsunuz. Bakın enlem, boylam mı? Biz seviyeye göre, eğer başka kriterler varsa ona göre de deminizi oluşturabilirsiniz. Mesela diyelim ki bir kolonda da ultraviyole değerleri var. Mesela ne ölçmüş? Toprak nemini ölçmüş. Eğer o kolonu seçerseniz toprak nemine göre size DEM haritası veya topografi yani eş yükseklik, yükselti <coughs> haritasını oluşturacak. Burada bizim hedefimiz DEM. Yani elevation olduğu için altitude ya da yüksekliği seçiyoruz. Kodlama sistemi lineer ya da Simpson seçilebilir.
Kenarlıkları genellikle şeyin ne aynı olması istiyoruz. Kendi dosyayla kendisinin aynı layer'la kendisini, yani o katmanın kendi kenarlıklarının aynı olmasını tercih ediyoruz. Bakın hücrelerin boyutu genellikle 5 metreye 5 metre tercih ediliyor. Onun için 0.0005 genellikle tercih edilen rakam bir boyuttur. Daha büyük ya da daha küçüğünü de çizebilirsiniz, seçebilirsiniz. Ama genellikle böyle Google Earth ortamından buraya taşıdığınız haritalarda çözünürlüğü bundan daha düşük olamaz. Yani daha yüksek olamaz. Onun için en iyi genellikle 3.05 şeklinde tercih edebiliyorsunuz. Yine de fit sistemi node şeklinde diğer şeyleri değiştirmeniz gerekmiyor. Eğer bir dosyaya kaydetmek istiyorsanız bunu buradan gidip mesela dosyayı kaydet ya da geçici bir dosyaya kaydet şeklinde seçenekleriniz var. Önemli değil, geri kalanı çalıştır diyorum. Burada sık sık sıkıntı çıkabiliyor. Bunun nedeni de çeşitli nedenleri olabiliyor. Bakın veri oradaki katmanın sağlıklı, orada kaydedilen KML, KMZ'nin değeri, orada uydunun okuduğu değerler, o çevirdiğiniz metnin sağlığı ya da o sitenin ya da o uygulamanın yapabildiği en iyi uygulama. Bu şekilde bakın bize bir DEM haritası verdi. Bunu yine de çeşitli yollarla renklendirebilirsiniz. Mesela diyelim ki ben bunu mesela bu şekilde en yüksek nokta, evet, burada eşit mesela 50 sınıfa ayrılmasını istiyorum. Tamam diyorum. Bu şekilde bakın farklı renkler kombinasyonla kullanabilirsiniz. Yine de burada eş yükselti ya da topografi çizgilerini de çizme şansınız var. Burada aradaki mesafeyi seçebiliriz. Mesela ben bu sefer 100 seçiyorum. 100 metrede bir şey seçilmesini istiyorum. Elevation, tamam, çalıştır diyorum. Böyle bir kaba topografi verdi bana. Bu da Ağrı Dağı'nın topografyası. İşte mesela burada belli. Şöyle eğik bir şekilde duruyor zaten. Burada eğer bir kar erimesi gerçekleşirse potansiyel olarak bu eğik çizgilerin üzerine bu içe dönük bu eğri kısmından akma ihtimali var ve buradan mesela gelecek, buradan ya birikecek yani mesela yön değiştirecek. Böyle bir çeşitli ve farklı farklı analizler yapma şansınız var. Böylece biz arkadaşlar topografi, DEM veya da yükseklikle ilgili olan verileri taşıyabiliyoruz. Direkt DEM haritası ya da mozaik üzerinden ya da okunmuş değerler üzerinden de görebilirsiniz.
Çeşitli uygulamalar var. Bunların ille de bunu kullanmanız gerekmiyor. QGIS gibi erişime açık ve kütüphanesi bedava olan, açık erişime bedava olan uygulamalar da sürekli daha kullanımlı, kullanışlı veya da daha ilginç komutlar da ekleniyor. Onları da yakından takip edebilirsiniz. Bunların YouTube kanalları var, kendileri forumları var, weblogları var. Böyle bir uygulamaları da ve kullanılan komutları da yakından takip edebilirsiniz bu vasıtayla. Evet, benim bu hafta söylemek istediklerim şeyler aslında bu kadar. Uygulamayla ilgili sorunuz varsa sorun. Yoksa dersimizi yavaştan bitirelim. Var mı sorunuz arkadaşlar? Uygulamayla ilgili. Kimseden ses çıkmıyor. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Ben durduruyorum kaydı. Bu derste buraya kadar. İsterseniz herhangi bir konu hakkında konuşabiliriz.